Dekanı, değerli akademisyenler, Bursa İl Tarım ve Orman Müdürüm, değerli belediye meclis üyelerimiz, BEPKA Genel Sekreteri etkin hale getirmek amacıyla düzenlenen Bursa Tarımı Konuşuyor panelimizde bir araya geldiğimizde sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Birilerinin ısrarla tarımsal ürünlerde yakın gelecekte sıkıntıya düşeceğimize dair felaket tellallığı yapması bence çok hoş bir durum değil. Karanlığa küfür etmek çare değil. Mum yakmak lazım, ışık tutmak lazım. İşte böyle platformlarda oturup tartışmak lazım, konuşmak lazım, fikirlerimizi söylemek lazım. 10.880 kilometre kare Bursa, bunun %45'i orman arazisi, %34'ü tarım arazisi. Hani sanayi falan çok diyoruz ya bizde, yanlış anlamayın. Sanayicileri kollamak adına falan söylemiyorum yani. Sadece %8 bizde, özür diliyorum, %0,8 tarım arazisi, sanayi alanı bizde. Yani kullanılmayan alanlarımız var açıkçası. Meyvecilikle alakalı son yıllarda ciddi aşamalar kaydettik. Armut, gemlik siyah zeytini, şeftali, çilek, kiraz üretimleri, siyah incirimiz çoğunluğu Avrupa Birliği ülkelerine ihraç edilmekte. Ahududu ve böğürtlen ve bezelyede birinci sıradayız. Özellikle onlarda son yıllarda ciddi mesafeler kat edildi. Domates, soğan, biber, mısır, buğday ve daha birçok üründe yine ciddi potansiyelimiz var. Bütün bunlara hayvan varlığı, hayvansal gıdalar, su ürünleri de eklendiğinde tarımsal üretim değerimiz 11,5 milyar TL'yi aşıyor Bursa olarak. Ya bu her geçen gün bu rakam artıyor. Bu potansiyeli tabii iyi kavramamız, bilmemiz lazım. Ayrıca bu fide fidan destekleri son yıllardaki özellikle 20, 2021, 22 ve 23 ile alakalı 5 milyona tamamlayacağız dedik. Şimdi beni arıyorlar yani açıkçası. Toprak analizini yapmışız, kötü çıkmış. Ya yani toprak analizleri olumsuz çıkan bir yere biz niçin ürünü verelim? Yani neyse o toprakta ne yetişirse onu verelim kardeşim ya. Doğru planlama yapalım. Hatır gönülle bu işler olmaz. Ben anlamam, yanlış anlamayın. Çok iyi bir meyve tüketicisiyim ben.
Ama ben anlamam bu işin teknik detaylarından. Yani bir sürü mühendis, mimar arkadaşlarımız var. Biz onlar marifetiyle bu işleri yapıyoruz. Ben belediye başkanıyım. Ya tamam kardeşim siz şöylesiniz aman sen şuradansın, buradansın, bu köydensin. Ver demek durumunda falan değilim. Vallahi bu meslek çok itibarlı, çok bereketli, çok asil bir meslek. Eğer bu iş alın teri ise anasının ak sütü gibi helaldir bu adamların yaptıkları işler. Yani tarım kesiminin. Bana göre de inşallah Cenab-ı Allah ileride bir çiftçiyle benim kızımı tanıştır da ben de çiftçi bir damadım var deyip bir gün ileride anılarımı anlatırken söylerim yani rahat rahat. 2022 yılı geçen yıldan daha da bereketli güzel bir yıl olur inşallah. Hayırlı günler dilerim.
17 genç çiftçimize plaket ve hediye takdim var. Akabinde de bir
94 arkadaşlar. Allah nazardan korusun.
1948'de asker oldum. Babam 10 lira para verdi. Anam da yiyecek verdi. Velhasıl kelam askerliğimiz bitti. Bunu komşuya 10 lira yövmeyle hem bunu çalıştım hem kendime çalıştım. Efendime söyleyeyim 1500 liraya ev aldım harmanıdan. Bundan ödedim. Bundan ödedim. Hayırlı günler dilerim hepinize, çok sağ olun.
diyoruz.